Arkadaşlar hepinize merhaba. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Ee, ben biraz hastayım. Kusura bakmayın ama yine bu hasta halimle bile sizi yalnız bırakmayıp size askerlikle alakalı bilgi içerikli videolar e, çekmek istedim. Video çekmek istedim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce size şunu söylemek istiyorum. Bundan sonraki atacağım videoyu soru cevap videosu olarak düşündüm. Ee, İnstagram hesabıma aşağı link, e, aşağıya linkini bırakacağım. Bana sormak istediğiniz, yani özel veya böyle bilgi almak istediğiniz bütün soruları oradan e, sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda o sormuş olduğunuz soruların hepsine cevap vereceğim. Onun için aşağıdaki e, linke tıklayarak benim İnstagram hesabımı takip edip istediğiniz soruyu da sorabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size neden bahsedeceğim? E, yani askerde sizi kurtarabilecek e, bir taktik diyeyim, bir böyle e, bilgi, yani böyle e, can noktası, damar noktası, yani böyle bir şey söyleyeceğim. Yani daha doğrusu böyle bir tavsiyede bulunacağım size. Askerliği ben iyi geçireyim, yani askerde ne yapmam lazım diyen kişiler için arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Az kelam, çok selam, emret emredersiniz. Bak bunu hiç unutmayın. Az kelam, yani az konuş, çok selam ver, emret emredersiniz. Bunları hiç unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar az kelam dedim, yani az konuşmak. Bunu niye söylüyorum? Abi eğer askerde çok konuşan birisi, bıdı bıdı konuşan birisi olursan seni birincisi arkadaşların ya oğlum bir sus lan, bir sus lan falan diyen olur. Komutanlar senin böyle çok konuşan biri olduğunu fark ederse şu olur. Ya oğlum lan sen ne kadar salak bir çocuksun ya, lan bir sus. Yani bu tarz şeylere, bu tarz şeylerle karşılaşırsınız yani. Anladınız mı? Onun için kesinlikle bak sessiz sakin ol. Konuşan birisi olma. Yani nasıl olur biliyor musun? Bak kısa bir örnek veriyorum. Konuşan, yani sessiz sakin, gayet böyle ağırlığını, tavrını koymuş bir kişisin. Bölükte bir kişi sana şaka yaptı. Böyle ona kavga etmek değil de şöyle bir bakman bile ona yeter. Anladın mı? Bak bu çok önemli bir nokta. Eğer çok konuşan birisi olursan bir gün bir tanesi gider arkaya, lan oğlum ne yapıyorsun lan? Diğer gün gelir, lan mal ne yapıyorsun lan? Lan gerizekalı gel lan buraya der. Anladın mı? Diğer gün oğlum sen ne kadar mal bir çocuksun lan. Gel lan buraya oğlum. Ha gel lan falan diyen olur. Anladın mı? Böyle şeylerle çok karşılaşırsın. Onun için az konuşacaksın, ağır olacaksın, vakarlı olacaksın. Kendine, kendine özgün bir tarzını oraya koyarak ağır abi modunda kimseye kendini ezdirmeyeceksin. Böyle ağır takılacaksın. Onun için arkadaşlar birincimiz az kelam. Bunu hiç unutmuyoruz. Arkadaşlar ikinci söylemiş olduğum da çok selamdı. Ee, bu da bunu da size söylemememin sebebi, Eğer yani selam verdiğin kişiler sürekli rütbeliler. Eğer sen rütbelilere karşı sürekli selamını verirsen, onlara sürekli saygıda kusur etmezsen onlar da sana saygıda, sevgide kusur etmezler. Onun için onları her gördüğünde selamını verirsen, sol elle değil bak ha, ben böyle veriyorum diye <laughs> diğer elle, ondan kamera elimde olduğu için mecbur onunla tuttum. Yani selamını verirsen sürekli onlar da senin ne kadar saygılı, sevgili birisi olduğunu görürler ve onlar da sana ona göre davranırlar. Anladın mı? Bak bazı komutanlar vardı. Çocuk sen selam verdiğin zaman o da senin selamını alır. Anladın mı? Yani o, o kadar çok güzel şey oluyor ki. Onun için her rütbeliyi gördüğünde selamını ver. Rütbesi ne kadar olursa olsun ver. Bu sana, hanım sana da selam vereceğim lan deme. Anladın mı? Bu sana ekstra olur. Yarın bir gün o komutan seni görür. Adam bu, bak bu çocuk böyleydi der. Bu senin için bir artı olur. Bunu da hiç unutmuyoruz. Çok selam veriyoruz. Bütün rütbesi ne olursa olsun herkese selam ver arkadaşım. Bunu da kesinlikle unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, üç tane şey söyledim. Bir tanesi az kelam, çok selam, diğeri de emret. Şimdi üçüncü konumuz da emret. Neyi emredeceğiz? Sen kimsin ki emrediyorsun? Böyle şeyler düşünmeyin. Bunu emretti ki, bunu söylememdeki e, amaç şu. Yani sen iş yapmaya kendini şey yap. E, yani komutanın sana yani bir şey dediği zaman lan bu çocuk yapmaz tarzında bir şey ima ettirme kendine. Niye? Çünkü sen oraya gittiysen mecbur her şey sana emredilmek zorunda. Yani her şeyi yapmak zorundasın. Onun için her şey kim ne olursa olsun, kim olursa sana ne söylerse kesinlikle hepsinde hiçbir e, karşılık bir şey vermeden emret. Anladın mı? Her şeye iş yapma gayretin olsun. Bunun için bu çok önemli. Zaten ekstrasını da görürsünüz. Bu sizin için diğerlerinden üstün kılacak bir şey yani. Komutanların gözünde iyi olursun vesaire vesaire. Üçüncü kısımda emret. Bunu da hiç aklımızdan çıkartmıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncüsü de emredersiniz. Ee, sen askeriye gittiğin zaman hangi rütbeli sana bir şey, bir emir verirse bunun hepsine tekmil emredersiniz komutanım deyip o sana ver, sana vermiş olduğu emri yerine getirmek zorundasın. Aksi takdirde eğer bunu yapmadığın zaman sana gerek yasal gerek her türlü ceza uygulanabilir. Onun için kesinlikle kim olursa olsun, yani kendi askerler arasında ve şunu söyleyeyim, kendi askerler arasında e, en üst devre olana kadar e, sana millet ne diyorsa mecbur yapmak zorundasın yani. Ama üst devre olduktan sonra işler biraz daha hafifliyor. Yapma olası, yapmama olasılığı <laughs> biraz oluyor. Çavuş kendi arkadaşın falan oluyor. Anladın mı? Ya bana iş söyleme işte alt devre var, alt devreyi söyle falan şeyler oluyor. Ama hangi rütbeli olursa olsun sana bir emir verdiği zaman ona emredersiniz deyip o emri yapmak zorundasın. Yani bu böyle gelmiş, böyle gidiyor. Ne zaman <laughs> değişecek de bilmiyorum. Onun için arkadaşlar Hangi rütbeli sana emir verirse versin bütün emirleri yerine getir. Yerine getir ki sana komutanların ayrı bir gözle baksın. Ayrı bir ya bak bu çocuğa biz ne dediysek hepsini yaptı, en güzel şekilde yapıyor diye baksın. Sen de güzel bir şekilde askerliğini bitir. Böyle için bir rahat bir şekilde annene babana kavuş. Onun için arkadaşlar bu dediğim dört şeyi kesinlikle unutmuyoruz. Az kelam, çok selam, emret, emredersiniz. Bunları kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi aşağı yorum kısmına aşağıya linkimi bırakıyorum. Bir sonraki video soru cevap videosu olacak. Ayrıca yani bu videoları bilgilendirme amaçlı WhatsApp gruplarında beni paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.